Esaretten Özgürlüğe. Herkes gibi ben de bir zamanlar küçük bir çocuktum. Arkadaşlarımla oynar, hayal dünyamda vakit geçirir, hayatın tadını doya doya çıkarırdım. Meraklı her çocuk gibi benim de hep arzuladığım ama ulaşılması gerçekten de çok zor olan bir hayalim vardı. En azından bir kerecik olsun bu yaşadığım adanın dışına çıkabilmek. Herkes gerek mecburiyetler, gerek bir gezi sebebiyle yaşamakta olduğu çevreden uzaklaşmış, başka mekanlar görmüştür. Maalesef ben hayatım boyunca yaşadığım adadan hiç dışarı çıkmadım. Buradan başka yerler göremedim. Çünkü benim yaşadığım adanın hiç anlam veremediğim saçma, gerçekten saçma, hürriyetimizi kısıtlayan adaletsiz bir kuralı var. Herhangi bir sebeple adadan dışarı çıkmak veya adaya bir yabancının gelmesi yasak. Üstüne üstlük bu kurala uymayanlara da ağır yaptırımlar var. Elbette biz küçük adamızda kendi kendimize yetemeyiz. Bizim de ihtiyaçlarımızı karşılamak için ticaret yapmaya ihtiyacımız var. Bunun için de her ay minik bir gemi gelip adamızın açıklarına demirliyor. Ada halkından biri de ufak bir tekneyle geminin yanına gidip daha önce sipariş edilen malzemeleri, ilaçları, erzakları alıyor. Fakat kurallar o kadar sıkı ki bu süreçte hiç kimsenin adaya gelmemesi veya adadan kaçmaması için bir hayli önlem alınıyor. Bu seyahat yasağının ne amaçla konmuş olabileceği hakkında şu ana kadar saatlerce fikir yürütmüş olsam da aklıma herhangi bir mantıklı sebep gelmiyor. Kimsenin aklına gelmiyor. İnsanlar bu durumu o kadar kanıksadı ki artık kimsecikler sorgulamıyor da. İşte benim çocukluğum hep böyle bu şartlar altında geçti. Maceracı ruhum maalesef bu kural yüzünden hep bir kenara itildi, bastırıldı, susturuldu. Artık büyüdüm ve genç bir adam oldum. Artık yeter diyebilecek yaşa geldim. Fakat o cesareti kendimde bulamıyordum. Arkadaşlarım da benimle aynı fikirdeydi. Ne yapılacak, ne edilecek, bir yolu bulunup bu lanet adadan kaçılacaktı ama nasıl? Çocukken maceracı ruhumuzu takip ederek adada gidilmedik, görülmedik köşe bırakmadığımızdan adamızın her karışını avucumuzun içi gibi biliriz. Bu yüzden adadan kaçışımız için en uygun noktayı belirlemek bizim için o kadar da zor olmadı. Bizim adanın kuzeybatı ucunda uzun ağaçların çevrelediği, fazla büyük olmayan gizli bir kumsal var. İşte orası bu hapishaneden kaçmanın en uygun yeriydi. Kaçacağımız mekanı da belirlediğimize göre geriye sadece kaçış planımızı hazırlamak kalmıştı. Hepimiz kafa kafaya verip birkaç günlük bir uğraşla herkesin aklına yatan bir plan hazırladık. Amacımız bir sandal yapıp buradan kaçmak ve özgürlüğümüze kavuşabilmekti. Arkadaşlarımla iş bölümü yaptık. Bana düşen görev babam keresteci olduğu için olacak.
Gerekli keresteyi temin etmekti. Bir sabah erkenden kalkıp kereste işini gizlice hallettikten sonra babamın deposundan aşırdığım keresteleri Özgürlük Plajı dediğimiz saklı yerimize taşıdım. Bundan sonrası arkadaşlarıma kalmıştı. Birkaçı benim yürüttüğüm keresteleri birleştirerek minik bir sandal yapıyor, birkaçıysa oradan buradan buldukları erzakları toplayarak bize yolluk hazırlıyor, herkes üstüne düşen görevi hakkıyla yapmaya çalışıyordu. Birlik olmanın verdiği gayret, azim, hırs ve hızla özgürlüğümüze gidecek olan aracımızı tamamladık. Çoğu gitti azı kaldı derler ya, işte bizimkisi tam tersi oldu. Azı gitti, çoğu kaldı. Çünkü sırada kaçışımızın en zor aşaması vardı. Veda. Biliyordum, hiçbir şey aileden daha önemli değildi, olmamalıydı. Ama ben büyümüştüm artık. Bir kuş gibi kanatlanıp yuvamı terk etmeliydim. Biliyordum zor olacaktı, bundan sonra hayatım değişecekti. Belki de olumsuz yönde ama risk almalıydım. Bazı fedakarlıklar yapmalıydım. Yapmalı mıydım? Emin miydim gerçekten? Arkamda bırakmaya değer miydi cidden ailemi, akrabalarımı, tanıdıklarımı, anılarımı, çocukluğumu? Düşündüm. Bir daha düşündüm ve bir daha. Yok, bunu yapmayacaktım. Daha doğrusu yapamazdım, yapmamalıydım. Belki de ben bir kuş değil de sadık bir aslandım. Aslanlar sürülerini terk etmezlerdi sonuçta. Etseler yaşama şansları çok düşer, hayatları birer kabusa döner, en sonunda acı içinde açlıktan kıvranarak ölürlerdi. Belki de buydu benim korktuğum. Belki. Belki bir gorildim. Ailesinin bunca bakımına ve emeğine karşılık onları terk edip çekip gitmeyi kendine yakıştıramayan. Belki bir çitaydım. Bütün imkansızlıklara rağmen annesinin ondan, onun da annesinden asla vazgeçmediği. Belki. Ya da belki bir insandım. İnsan olan, İnsan olduğu için istediğini elde edemeyince kaçıp bulunduğu yeri terk etmeyen bir insandım. Terk etmek yerine bulunduğu ortamı iyileştirmeye çalışan. Evet, işte buydum ben. Bir insan. Bir insan değilsem bile olacaktım artık. Bundan sonra insan olacaktım. Aileme hak ettiği değeri verecek, özgürlüğüm için onları bir başlarına bırakmayacaktım. İnsan olacaksam bırakmayacaktım. İnsanlık görevim gereği aileme hayırlı bir evlat, ülkeme de hayırlı bir vatandaş olacaktım.
Arkadaşlarıma anlattım her şeyi. Kuşu, aslanı, gorili, çitayı ama en önemlisi insanı. İnsan olmayı anlattım onlara. Vazgeçtik planımızdan. Daha doğrusu ıslah ettik planımızı. Pek de hoşlanmadığımız adamızı terk etme değil, sevme, sevmediklerimizi de düzeltmeye karar verdik. Ama benim için öncelik ailemle aramdaki bağı sağlamlaştırmaktı. Aslında ailemle aram bozuk değildi ama onları terk etmek gibi bir insanlık dışı suçu işleye yazdıysam bu, onlarla bağımın o kadar da güçlü olmadığı anlamına gelirdi. Bundan sonra annem ve babamla daha fazla vakit geçirecek, ev işlerinde onlara daha fazla yardım edecektim. Yıllardır kanser hastalığını çeken anneme destek olacak, ona bu hastalıkla mücadele etmesi için yeni sebepler sunacaktım. Böylelikle onlara ne kadar da güzel bir oğul yetiştirdiklerini gösterecektim. Onlara destek çıkan, yardım eden, yanlarında bulunan. Ancak ve ancak bu şekilde hayırlı bir evlat olabilirdim. Onlarla aramdaki bağ kopmayacak kadar güçlü, çelikten bile daha sağlam bir hale böyle getirebilirdim. Bu yüzden kararımdan dönmedim. Kendimi yanlarından hiç eksik etmedim. Ömürlerine ömür kattım. Annemle o kadar güzel vakit geçirdik ki neredeyse ona hastalığını unutturdum. Canına can kattım. Aile meselelerini hallettiğime göre sıra vatanım ve özgürlüğümdeydi. Bu hapishaneden kurtulamıyorsam hapishaneyi yerle bir etmeyi denemeliydim. Hepimiz biliyorduk ki şu anda vatanımıza yapılacak en hayırlı iş özgürlüğümüzü kısıtlayan seyahat yasağını kaldırmaktı. Bunun için arkadaşlarımla toplandık, saatler süren tartışmalardan sonra bu anlamsız yasağın kaldırılmasını talep etmeyi karşılaştırdık. Sözcü de ben olacaktım. Arkadaşlarımla şehrin merkezine gittik. Orada bir konuşma yapacaktım. Sözüme 100 yıl kadar önce adamızdan binlerce kilometre uzakta yaşamış bir liderin, Atatürk'ün sözleriyle başladım. Arkadaşlar, istiklal, istikbal, hürriyet, her şey adaletle kaimdir. Fakat bizim bağımsızlığımız elimizden adaletsizce alınmış, geride verilmemiştir. Vakit istikbalimizi istiklal ile elde etme vaktidir. Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve çöküş vardır. Her ilerleyişin ve kurtuluşun anası hürriyettir. Bize de verilmemiş özgürlüğümüzü kendimiz kazanmak düşer. Bu tek bir kişinin yapabileceğinin çok üstündedir. Fakat birlik ve beraberlikle, dayanışmayla halledilemeyecek mesele yoktur. Arkadaşlar, bize çok büyük bir görev düşüyor. Bize düşen birlikte davranmak ve bu kuralı zorla da olsa değiştirtmektir.
Zaten bir kıvılcımı bekleyen, bizimle aynı fikirde olan onlarca insan dakikalar içinde yanımıza toplandı. Hep birlikte sokaklarda, caddelerde, meydanlarda gösteriler, sokak hareketleri başlattık. Zaten öyle aman aman bir büyüklüğü olmayan adamızın her köşesine yayıldı saatler içinde haklı çığlığımız. Kitlemiz giderek büyüdü. Sonunda adamızın başkanı bile geldi olay mahalline. Ey değerli halkım! İstediğiniz nedir de böyle gösteriler yapıyorsunuz? Hep birazdan. Hürriyetimiz! Cevabını bildiği halde, peki nedir hürriyetinizi kısıtladığını düşündüğünüz şey? Coşarak, seyahat yasağı! Peki bu yasağın işlevini hiç düşünmüş müydünüz? Merakla, evet ama biliyorsunuz adamız yeşillikler ve doğal güzelliklerle dolu. Bu bakımdan başka hiçbir ülkeye benzemiyor. Fakat hepimizin bildiği gibi bu olağanüstü güzellik ekolojimizin dengesizleşmesi durumunda anında yok olup gidecektir. Seyahat yasağının olmadığını düşünün. Herkes bir yerlere gezmeye gidecek, gittikleri yerlerde adamızın bu mükemmel doğasından bahsedecektir. Bunları duyanlar adamızın çekiciliğine kapılıp adamızı ziyaret etmeye gelecek ve ziyarete gelen bu kişilerin sayısı her geçen gün artacaktır. Böylelikle adamız turistik bir mekan haline gelecek, oraya buraya oteller inşa edilecek ve adamızın ekolojik dengesi bozulacaktır. Ekolojik dengenin bozulması hiç de işimize gelmez. Hem doğamızı hem de turizm faaliyetimizi yitiririz. Şimdi anladınız mı neden adaya birinin gelmesinin ve çıkmasının yasak olduğunu? Tamam ama sırf turizm kontrolden çıkabilir diye hiç turizm yapmayalım mı? Sonuçta burası bizim ülkemiz ve turizmi tamamen ortadan kaldırmak yerine onu sınırlayacak kanunlar çıkarıp kontrolü elimize alabilir ve böylelikle turizmi yasaklamak yerine kontrollü bir şekilde sürdürebiliriz. Biraz düşündü. Sonra aslında haklısınız. Gerçekten de çok saçma bir politika izliyormuşuz. Bundan sonra kanunlarda düzenleme yapılacak, seyahat yasağı kaldırılacaktır. O an olanlara inanamıyordum. Ağzım kulaklarıma varmıştı. Doğduğum ve büyüdüğüm açık hava hapishanesi sonunda özgürce yaşayabileceğim turistik bir cennet haline gelmişti. Bunu kendi başıma yapamazdım. Ada halkı yanımda olmasaydı bu hapishanenin gönüllü mahkumları olarak yaşayıp gidecektik. O an içimdeki bu sevinci tutmak yerine kağıda dökmeye karar verdim. Duygularıma kulak verdim ve bir şiir yazdım.
Başarmıştık, kazanmıştık hürriyetimizi. Artık özgürdük her konuda, yapabilirdik her isteğimizi. O an içimdeki kaşif, maceracı ruh uyandı birden. Git uzaklara, açıl memleketinden dedi içimden. Artık engel yoktu bana, ne içimde ne dışımda. Uzaklaşacaktım evimden, keşfedecektim dünyayı doya doya. Ailen diyecek olursam bir ara atlattım o meseleleri, geçtim onları çoktan. Ne kuş olacaktım ben, ne de aslan. İnsandım zaten, insan. Uzak düşmek ve terk etmek arasında bir fark var, ufak da olsa. Kuş gibi uçacaktım evet, ama bir yandan da bağlı kalacaktım aslan misali. Bırakamazdım ailemi, yapamazdım onlarsız. Tutunacak kökleri olmayan ağaç büyüyemezdi nasıl olsa. Devrilirdi anında. Biz birbirimizin kökü, desteğiydik gayri. Başarmıştık, kazanmıştık hürriyetimizi. Artık özgürdük her konuda, yapabilirdik her isteğimizi. Birlik olunca, dayanışınca imkansız yoktu. Yoktu hiçbir mani.